Allah'a emanet Emre.
Jokersin sen.
Hazır mısın? Hazır mısın? Değdirmiyorsun. Ayakların devamlı havada gidiyorsun.
Tamam.
Ayaklarını değdirsen takla atarsın.
Hadi ya.
Bismillah. Allah'ım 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 Allah'ım. Nereye çıktım ben? Aa hiç korkmadım. Aa gidiyorum. Abi bir dakika, baskı yapma bana.
Baskı yok, otur işte, gideceksin. yirmiye gidiyorum deseydin ya.
Aa, dedim abi. Jokers için. Vallahi ilginç bir deneyim olacak. İlk defa zipline'a biniyorum.
Strese girdim.
Ne, ne
Hiç böyle ziplamadım ya. Zipline miydi nedir?
hiç bilmedim mi?
Sen bindin mi ki?
Yok.
<laughs>
Sen birazcık daha şeysin ama kanka, bu konularda biliyorsun.
Daha korkak mıyım?
Yok, daha ces cesaretlisin gibi geliyor bana.
Cesaret.
Macera seviyorsa birebir.
Evet.
Vallahi aslında biz abi çok korkuyoruz da. Ee, biraz cesaret bizde fazla.
Korkulacak bir şey yok. Anı yaşayacaksın sadece.
Aynen, cesa- cesaret birazcık daha fazla abi.
Alanya'da yaptık ya zipline.
Ama şu var, şu ipi sermeniz çok güzel olmuş biliyor musun? Herkes yapmıyor bunu. En azından diyorsun ki ipe düşerim. Şimdi mesela ben düşmeyeceğimi biliyorum yani. Hani o açıdan iyi.
File garanti.
Ha?
File garanti.
Filen garanti. yüz kişi yüz kiloyu tartar mı ama? <laughs> önce önce ben mi? Aa beni üzüyorsun ama kardeşim ya.
Ya sen bineceğim dedin ya.
Tamam ben binerim kanka. İlk testi ben yapayım ha.
Evet, bu sefer sen yap.
Ya bir şey olursa bana?
Jokers meyde karşılayacak. Bu ne lan?
Arkamdan Fatih'e okuyacağım mı kanka?
Okuyacağım. Yok, ehtiyat yok.
Sö söz, söz veriyor musun?
Söz vermiyorum. Allah'a emanet Emre.
Bismillahirrahmanirrahim. Daha çıkacak mı? Aa daha çıkıyoruz ha.
Otur. Otur, in aşağı, aşağı.
Az siktir.
İn aşağı, otur.
<laughs> Kanka sen bunu binebilecek misin?
Bakacağız Emre.
Kafa şeyi mi taksaydık ya?
Hiçbir şey olmayacak, otur sen ya. Keyfini yaşayacaksın.
Oha.
Otur.
<laughs> Emre.
Abi bir dakika, baskı yapma bana.
Baskı yok, otur işte, gideceksin. Keyfi yaşayacaksın.
<laughs> Dur şöyle tutayım bari.
Hızlı mı gidiyor ya?
Sonra yavaş gelecek ama değil mi?
Yavaş gelecek, yavaş gidecek zaten.
Öyle mi?
Rüzgar yavaşlatacak seni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Otur.
Gözümü mü kapatsam ne yapsam?
Sen sadece otur. Gözünü kapatırsan kamera seni görmez ki.
Emre sakin ol ya.
Korkun belli olur.
Yok korktuğum belli olsun, onda sıkıntı yok.
Bir basamak in aşağı.
Ha bir şey olmayacak değil mi?
Bir şey olmayacak. Yani bir şey olmuş olsa zaten burada kimseye göndermeyiz.
Emre Joker misin Emre?
Evet doğru. Çok güzel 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 bir davranış da.
Hani bir şey olmuş olsa burada kimseyi gönderemeyiz.
Abi bu ne ya, bu kadar bu değildi ya. Aşağıdan bakınca böyle gözükmüyordu ya.
yirmi üç metre yüksekliği var, dört yüz elli, dört yüz altmış metre uzunluğu var. Girişin, girişin gelişin iki dakika sürecek.
Yavaş gideceğiz değil mi abi?
Anı yaşayacaksın sadece.
İki dakika. Aa iki dakika. Nefesimi sıkarım ya.
Girişin gelişin iki dakika sürecek.
Abi iyi çek de. Bak bir daha ben buna binmem.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Emin ol gidip, gidip geldikten sonra bir daha binmek isteyeceksin.
Şimdi ne? Diyorsun.
Evet, otur.
Abi ben bunu bıraksam bir şey olur, olur, olur değil mi?
Sıkıcına tutacağım, bir elinde de bunu tutacaksın, yetecek. Otur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Otur. Ayağını kaldır.
Abi oturacağım, iteceksin beni değil mi?
Hazırlatacağım seni daha.
Hmm.
Hemen şey yapmayacağım. Otur sen.
Nasıl olacak abi olay?
Ben seni hazır hissettiğin zaman göndereceğim. Hazırım dediğinde göndereceğim.
Bir şaka yapacaksın gibi geliyor bana da.
<laughs> Yok, hiçbir şey yok. Anı yaşayacaksın sadece. Otur sen.
Neyse girdik bu YouTube işlerine. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Kaldır ayaklarını. Kaldır. Hazır mısın?
Ha öyle bırak beni abi.
Hazır mısın?
Ha, vallahi hazırım. Öyle bırakırsan korkmam. Aa hiç korkmadım. Aa gidiyorum. Emir gidiyorum. Aa, aa nereye gidiyorum?
Sıkı tut kamerayı.
Aa siktir.
G kuvveti mi uyguluyor abi bu? Ne yapıyor?
Mail var. Maille gidiyor.
He.
Dönüşü hızlı olacak.
Aha. Of.
Ah bismillah, bismillah, bismillah. Allah'ım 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 Allah'ım. Nereye çıktık? Nereye çıktık? Ah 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 ah. Allah'ım bu YouTube işi ah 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 siktir. Ah siktir. Ah siktir. Ah siktir. Ah siktir. Ah siktir. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım.
Yaşıyor mu? Yaşıyor mu?
Allah'ım.
Oh, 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 oh. Abi harika bir şeymiş ya. <laughs> Harika bir şey. Oh. Abi ne hızlı geldik ya. Ben dedim nereye çarpacağım, beni nasıl tutacaklar dedim. Göremedim. Ah. Abi var ya. Harika bir şey ya. Bir şey söyleyeceğim. Şu daha mı korkunç, bu mu daha korkunç?
İşte çok güzel, eğlenceli.
Eğlenceli de korkunçluk anlamında bir şey demedin sanki.
Zipline daha korkunç.
Aa. Ama hemen bitiyor değil mi?
Binince daha korkunç.
Bir şey hissetmiyorsun.
Nasıl?
Kanka harika bir şeydi biliyor musun? Böyle bir şey yok. Ben gerçekten abi sana katılıyorum yani.
O dönüşte nasıl? Dönüşte nasıldı?
İlk başta korktum da. Ha?
Dönüşte, dönüşte korkunç değil mi? O
Dönüşte biraz kanka sıkıntılar oldu yani, onu söyleyeyim.
nasıl sıkıntı?
Bayağı bir sıkıntı oldu.
Nasıl sıkıntı?
Yani zıplattık ayağın kanka bayağı.
Düşecek gibi oldun değil mi?
Düşecek gibi oldum da işte hep güveniyorum yani. Hani diyorum abi iyi birisine benziyordu çünkü. Jokersin sen.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Bekle.
Hazırım. Anı yaşa. Aç.
Bayılmayak ya.
Yok, anı yaşa.
Emir gidiyorsun kardeşim, görüşürüz.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. <laughs> Çok güzel, süper. Şöyle manzara, manzara güzel.
Emir gidiyorsun kardeşim, görüşürüz.
Kameraya da el salla.
Güzel bir şey abi. Buraya çok güzel bir şey yapmışlar. Önceden yoktu bu galiba.
Bu sistem Türkiye'de tek. Başka bir yerde gitsen de bulamazsın.
Biri, biri iki yıldır var galiba.
Hı? Zip coaster yapılmadı, yapılacak.
Değil mi?
Bu sistem Türkiye'de tek. Başka yok.
Emir ırmağa gidiyorsun, ırmağa.
Bak.
Arkadaş diyor bu daha korkunç.
Bindiğin zipline'dan daha korkunç bu. Korkunç değil ama eğlenceli. Otur.
Oturuyorum.
Kamerayla mı gitmeyeceksin?
Kamerayla gidiyorum abi. Tutarım ben bunu.
Tamam. Sımsıkı orayı tut. Kaldır ayakları. Ayaklar havada. Kesinlikle yere değdirmiyor. Ayakları yere değdirirsen dönersin, takla atarsın. Ayaklar havada.
Hadi ya, hadi ya, bismillah.
Bir, iki, üç. Kaldır ayakları.
Ah siktir. Ah siktir. Ah. Ah. Kanka. Ben YouTube işini bırakmayı düşünüyorum kanka.
Niye? Ne oldu? Acıdı mı?
Ya ne bileyim ya. <laughs> Bunlar, bunlar biraz...
Ben daha iyiydim.
<laughs> Vallahi süperdi de. İnmesi de bir sıkıntı galiba. Ah siktir.
Ne oldu?
Ne düşünüyorum arkadaşlar, buraya kesinlikle gelin. Kartepe ZIPLINE. Unutmayın buraya. Kayaktan önce güzel bir adrenalin. Bundan sonra hiçbir şeyden korkmam. Muhtemelen hiçbir şeyden korkmam ben bundan sonra. Birçok şeye binerim yani. Bu arada arkadaşlar bu kadar acayip şeylere biniyoruz. Bir abonenize oluruz o artık ya. Bir abone olalım ya. Size zahmet. Kırmayın bizi de.
Aleyküm selam.
Nasıl?
Dengeni kaybetme. Ayaklarını kesinlikle yere değdirmiyorsun. Ayakların devamlı havada gidiyorsun.
Tamam.
Ayaklarını değdirsen takla atarsın.
Hadi ya.
Ve aleyküm selam.
Ayaklarını indirmiyorsun.
Abi geldim.
Nasıl?
Abi harika bir şeydi ya. Abi çok güzel bir şey yapmışsın buraya ya.
Var ya sizin bir Rizeli. yirmiye gidiyorum deseydin ya.
Aa, dedim abi.
Dedin mi?
Dedim.
<laughs> Bakayım.
<laughs> Cemil abimize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten kendisi çok kibar, naif birisi. Yani biz YouTube için geldiğimizi söyleyince özellikle bize çok yardımcı oldu. Ee, ücret de istemedi kendisi. Çok bu konuda cömert bir insan. Teşekkür ediyoruz abi.
Her zaman her, her zaman misafirimizsiniz. Baş tacısınız. Sıkıntı yok.
Çok teşekkürler abi. Buraya e, tam adres olarak nasıl tarif edebiliriz?
Burası Kartepe'ye bağlı Maşukiye Mahallesi.
Aha.
Ee, Kartepe Kayak Merkezi'nin ana güzergahı üzerindeyiz. Kartepe Yolu Caddesi, Alabalık Vadisi girişi Maşukiye yeterli adres olarak.
Kesinlikle tavi-, tavsiye ediyorum. Zaten gördünüz çok şey bir şey. Bir de çok güvenlikli. Oraya özellikle ip koymanız çok iyi bence.
Şuraya şuraya gelebilir miyim?
O güven veriyor en azından. Diyorsun ki ip de şey olmasa.
Evet. Yani tedbirlerimizi almak zorundayız. Çünkü e, yaptığımız e, aktiviteler hep e, sportif amaçlı ama e, riskli şeyler.
Tabii.
Dolayısıyla buna karşı e, maksimum seviyede alabileceğimiz önlemleri almaya çalışıyoruz.
Kartepe A T V Safari açıklama kısmına linkini bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da buraya ulaşabilirsiniz. E, rezervasyon yaptırmanız gerekiyorsa rezervasyon yaptırabilirsiniz. Belki yoğun zamanlarda, hafta sonlarında
İnternet sayfamızdan da rezervasyon yaptırabilirler.
aynen ulaşabilirsiniz.
Tabii ki.
E, şimdilik bu kadar. Kayakta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.